Bakın Twitter'de bu köpeklerin parazitlerinden, kurtlarından falan filan e, kurtulma frekansları paylaştım. Çok geçmeden beş dakika avlıyor burada. Çok geçmeden benim paylaşımlarımı takip eden bu köpekçiler, bu sinekçi cadı Orhonların, Özdemirlerin, Fuat Avni Orhon, Kadriye Orhon ve Özdemirlerin e, beni takip eden, hakkerlik yapan, insanlara adresimi gösteren ablası Nesrin Özturan, Fuat Avni Orhon, Kadriye Orhon anında bunu havlama operasyonuna gönderdi. O frekansları paylaştım diye. İnsanlar faydalanır diye. Bunların kurtlarından, kurt yumurtalarından, parazitlerinden, bunların saçtıkları her yere, marketlere, gıdalara, hastanelere, doğum hastanelerine, okullara, duraklara saçtıkları parazitlerden, kurtlardan kurtulma frekansı paylaştım diye anında bunu gönderdi büfeden. Böyle takip ediyorlar benim hesaplarımı, paylaşımlarımı. Bu Fuat Avni Orhon, Kadriye Orhon, Özdemirler, Öztürkler, Özturan ve büfe, büfedeki bu hayvan e, çiftliği, hayvanat Zeynep, böyle işbirlik içinde çete, mafya gibi anında her zamanki gibi hayvanı gönderdi buraya ve hiçbir hiçbir taraftarları rahatsız değil bundan. Oyun oynuyorlar. Hoşlarına gidiyor. Türbanlı türbanlı.